Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, yeni günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, orijinal kaynakla, orijinal kaynakla belgemizi okuyacağız. Belgemizi okuyacağız arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz altı yılına ait Budun Betimi araştırmalarıdır arkadaşlar. Benim Fot, Fot boylarına ait yapmış olduğum araştırmalarda titizlikle incelemesini yaptığım on tane ana ismin, on tane ana ismin iyi bir derecede nitelendirmesini yaptım. Nitelendirmesi, nitelendirmesini yaptım. Burada gerekli olan listeyi dahil ederek, dahil ederek daha da önemli hale getirip bu isimlerin, bu isimlerin köken meşe olarak, meşe olarak Afrika'ya gelişleri, Afrika'ya gelişleri bütün Kuzey Asya'dan gelen göçlerle olmuştur. Olmuştur. Ben burada yalın bir şekilde bu Afrika'daki, Afrika'daki özenle korunmuş isimlerini, isimleri sizlere tanıtacağım. Tanıtacağım. Ayrıca çok sayıda başka, başka Afrika isimleri de, isimleri de tarz olarak, tarz olarak hiç tartışmasız, hiç tartışmasız Turanların isimleridir. Turanların isimleridir. Genellikle aynı tutum, tavır, tavır ve beraberinde, beraberinde varyasyon şeklinde, şeklinde kelimelerin içinde vücut bulurlar. Vücut bulurlar. Turanların, Turanların dillerine ait olan, Turanların dillerine ait olan bu kelimeler, bu kelimeler fazla bilinmiyor, bilinmiyor. Ama hiç şüphesizdir ki ses birimi olarak, ses birimi olarak lanse edilip, lanse edilip dünyanın içindeki, dünyanın içindeki bu Turanların, Turanların dillerinin her tarafta, her tarafta dolaşıp yayıldığıdır. Dolaşıp yayıldığıdır.
Bu Turanların çok büyük, Turanların çok büyük olup, çok büyük olup eskilik olarak, eskilik olarak kıdemli bir şekilde bu Turan halklarının dağılımlarıdır. Dağılımlarıdır. Zannediyoruz ki, zannediyoruz ki bununla birlikte bütün bu halkın dilleri ana hatlar içinde kalıp, ana hatlar içinde, ana, ana hatlar içinde kalıp ve dağıldıkları yerlerde komşu olarak yaşamışlardır. Zira bütün Sibirya'nın içinde, zira bütün Sibirya'nın içinde açılıp yayılmaları, yayılmaları. Oradan, oradan Türkistan, Türkistan ve Kuzey içine dağılmaları, dağılmaları gözlem içinde ve sık sık tekrarlanan aynı isimlerin, aynı isimlerin dağılıp, dağılıp bütün büyük vadilerin, vadilerin isimlerini almalarıdır. Almalarıdır. Tıpkı çizgi çekilmiş gibi. Tıpkı çizgi çekilmiş gibi. Bu Turanların, Turanların on sekizinci asra ait, asra ait Sibirya haritasında, Sibirya haritasında ve başkalarından, başkalarından aldığım belgelerde, belgelerde referans olarak, referans olarak ortaya çıkarttığım, ortaya çıkarttığım çok sayıdaki, çok sayıdaki Afrika'daki isimlerin, isimlerin yakın araştırılması sayesinde, sayesinde ortaya çıkan isimlerin, ortaya çıkan isimlerin izin verilmiş şekliyle, izin verilmiş şekliyle yerlerine götürülmüştür. Götürülmüştür. İşte Turanların, Turanların Afrika'daki, Afrika'daki özdeş isimleri, özdeş isimleri. Agatu, Agatu, Nijerya'nın kuzeyindedir. Agatu. Agatki, R. Sibirya'daki Obi, Obi akarsuyunun sol tarafıdır. Agati, Agutu, Nijerya. Özdeş isimler. Devamı gelecek haftaya. Arkadaşlar çok uzun. Ve kısa bir şekilde üç bölüm halinde bunu size anlatacağım arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşürüz. Saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.